Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Yusufeli'nde barajın tamamlanmasının ardından yerli ve yabancı turistler için ne gibi çalışmalar yapılacak bunları paylaşacağımdan bahsetmiştim. Ve projelerin de tamamlanmaya başlamasıyla beraber paylaşımlarıma devam ediyorum. İlk olarak seyir terasından görüntüler aktarmak istedim. Aslında geçen haftaki videomda da görmüşsünüzdür belki, yeni bir drone almıştım. Sizlere daha güzel videolar çekebilmek adına. Fakat drone'umuza nazar değdi diyelim ve garantiye göndermek durumunda kaldık. İleriki zamanlarda tabii ki de çok daha güzel görüntülerle sizlerle birlikte olacağız. Fakat bu görüntülerimizde drone çekimi yok. Ama dediğim gibi ileriki zamanlarda daha ayrıntılı hem ilçenin hem de daha değişik yerlerin drone görüntülerini aktarmaya devam edeceğiz. Tabii bu konum hemen Yusufeli'nin karşı tarafında, viyadüğün dibinden, yani o tünelden çıkınca sola doğru bir yol ayrılıyor. Şu anda yol biraz kötü. Toprak asfaltlama yapılmamış. Bu nedenle rampa bir yol. Fakat ileriki zamanlarda da yine asfalt dökülecektir diyelim. Yol daha iyi olduğu zaman tabii vatandaşlar daha çok rağbet gösterecektir. Hemen Ahırlar bölgesini göstermek istiyorum. Daha net bir şekilde konumumuzu anlatabilmek adına. Zaten birçok videomda da yine Ahırlar bölgesinden bahsetmiştim. Şöyle Ahırlar bölgesinin de gece görüntüsünü sizlerle paylaşmış olalım. Tabi burası böyle vatandaşların hizmetine sunulmuş kamelyalar inşa edilerek gelip buralarda manzara eşliğinde ailecek oturup mangallarını yapıp sohbetlerini yapabileceği şekilde inşa edilmiş. Şöyle kamelyaların içi, içinde sizlere göstermek istiyorum. Tabi kamelyalara böyle eski ilçe merkezinden, yani sular altında kalan ilçe merkezinin mahallelerinden isimler verilerek oranında yani yaşatılmasına devam edilmiş. Tabi bu da ince düşünülmüş diyebiliriz. Şöyle karşı tarafta da Kölik köyünü görebiliyoruz. Tabi eski Kölik sular altında kaldığı için daha önceki videolarımda da yine bahsetmiştim. Oraya yeni bir yerleşim yeri inşa edildi. Şöyle gece görüntüsünü de orada görebiliyoruz. Burada da belediyenin yaptığı otel projesini görüyoruz. Henüz tamamlanamadı fakat ileriki zamanlarda da bu otelde tamamlanıp vatandaşların hizmetine sunulacak. Yusufeli'ni dışarıdan hani ziyaret etmeye gelen vatandaşlar için de konum olarak çok güzel bir yerde bulunuyor. Yine ileriki günlerde oranın da drone görüntülerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabi tamamlandıktan sonra da belki de bir gün konaklamak nasip olur ve sizler için daha güzel çekimler yapabiliriz diyelim.
Tekkale Viyadüğü'nün ışıkları da buradan gözümüze çarpıyor. Baraja yansıması da farklı bir ambiyans oluşturmuş. Buraya gelirken üşürüz diye tahmin ediyorduk. Şiddetli bir rüzgar olmasına rağmen hava gerçekten çok güzeldi. Tişörtle rahat bir şekilde dolaşabildik. Hem ferah bir hava hem de işte dediğim gibi çok güzel bir manzarası var. Şimdi kamelyaların birini sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi eski sular altında kalan ilçedeki mahallelerin isimleri verilerek yaşatılmaya devam ediliyor. Sapanet kamelyamızı sizlere göstermiş olalım. Karşıdan da yine Tekkale Viyadük manzaramızı da görebiliyoruz. Işıklandırma çalışması yapılmış. Kamelyamızın içerisinde yine su ve mangal yeri olarak inşa edilmiş ve iki yüz T L karşılığında bu kamelyayı kullanabiliyoruz. Oturduğumuz zaman zaten görevli arkadaş gelip tahsilatı yapıyor ve sizler de hani ne pişirmek istiyorsanız orada mangal yerinde pişirebiliyorsunuz. Şöyle suyumuzu da kontrol edelim. Çalışır vaziyette şu anda kullanıma hazır. Şöyle mangal yerimizi de gösterelim. Gerçekten güzel yapılmış. Ben açık alanlarda yapılan mangalları çok doğru bulmuyorum. Çünkü çevreye de çok kötü bir görüntü oluşturabiliyor. Fakat işte böyle kamelyanın içerisinde yapılan mangallar çok daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Kamelyamızın içerisindeki masamız da gerçekten çok geniş diyebiliriz. Yani bir on on iki kişi çok rahat bir şekilde sığabilir diye söyleyeyim buradan. Yani kalabalık şekilde de geldiğimiz zaman rahat bir şekilde mangalımızı yapabiliriz. Şöyle kabaca bir alanı göstermek istiyorum. Yine alanda mescitte inşa edilmiş çocuk oyun parkı da yapılmış. Hani çocuklu gelen vatandaşlar da en azından orada çocuklarını oynatabilsinler. Onlar sıkıldığı zaman zamanlarını geçirebilsinler diye küçük çaplı bir oyun parkı inşa edilmiş. Yine hemen oyun parkının yanında da mescit inşa edilmiş ve tabi ağaçlar da dikilmiş. Yavaş yavaş yeşillendirme çalışmaları da yapılıyor. İleriki zamanlarda da daha güzel çevre planlaması yapılır diye düşünüyorum. Tabii buranın önceliği yol olarak görülüyor. Dediğim gibi rampa bir yer olduğu için toprak yolda arabalar çok patinaj edebiliyor. İleriki zamanlarda da tabii oranın asfaltlama çalışmaları yapılacaktır ve vatandaşlar da daha çok rağbet gösterecektir. Hani illaki mangal yakmamıza da gerek yok. Böyle güzel bir konumda Yusufeli'ni izlemek isteyen vatandaşlar buraya çok fazla talep gösterebilir. Hani çekirdeğimizi, içeceğimizi bile alıp burada oturup şu Yusufeli manzarası karşısında sohbetimizi yapabiliriz.
Bu viyadüğü çok beklemiştik biz. Çünkü daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yusufeli halkı için bu viyadüğün tamamlanması çok büyük öneme sahipti. Şimdi viyadüğün de üzerinden geçip aslında ahırlara yaya olarak nedenli zaman içerisinde ulaşacağımızı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çünkü hani önceden on altı kilometre gidiş, on altıda geliş, otuz iki kilometre kadar bir mesafe kat etmek gerekiyordu ahırlar bölgesine ulaşmak için. Fakat tabii şimdi viyadüğün inşa edilmesiyle beraber hani arabası olmayan vatandaşlar ahırlarına yaya bir şekilde ulaşabilirler diyelim. Şimdi daha aşağı bir konumdan viyadüğün manzarasını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Viyadüğün sol tarafından devam ederek seyir terasına ve yine belediyenin yaptığı otele ulaşım sağlanabiliyor. Buradan da hani gelmek isteyen vatandaşlar için bilgilendirici bir paylaşım yapmış olalım. Videomun burada sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yusufeli'ne dair neler görmek istiyorsunuz? Yorumlar kısmına da yazarsanız elimizden geldiğince paylaşımlarımızı yapmaya devam ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.